Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Kampımız kaldığı yerden devam ediyor. Bugünkü dersimiz sıfatlar, en çok karıştırılan konulardan bir tanesidir. Ve sözcük türlerinden soru gelecekse mutlaka sıfatlar ya cevap anahtarının içerisinde, cevabın içinde daha doğrusu, ya doğru şıkta ya da mutlaka diğer şıklarda sıfatlar vardır diyoruz. 54'ü göstermekte artık. 54. sayfayı açıyoruz ve sıfatlarla konumuza başlıyoruz. Hazırsak hemen şu şekilde giriş yaptım ben de. Sıfatlar diğer bir adıyla ön adlar. Nedir? Ön ad. Bakın adı üstünde ön ad. Adın önüne gelen sözcüklerdir. Mutlaka bir ismin önüne gelmek zorundadır diyoruz ve tanımda şunu söylüyoruz. Varlıkları niteleyen ya da belirten sözcüklere sıfat denir. Bakın dikkat, varlıkları niteleyen ya da belirten. Çünkü eğer varlıkları nitelerse ben bunun adına niteleme sıfatları derim. Eğer belirtirse ben bunun adına belirtme sıfatları derim. Sıfatları ben iki ana gruba ayırıyorum. Belirtme ve niteleme. Mutlaka bir adın önüne gelmesi gerekiyor. Bu yüzden zaten bunun adına ne demişiz? Ön ad ya da sıfat demişiz. Şimdi canlar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler derken niteleme sıfatının n'sinden aklınıza gelsin. Nasıl sorusunu sorarak buluyoruz niteleme sıfatını. Nasıl günler, güneşli günler niteleme sıfatı. Nasıl günler, güzel günler niteleme sıfatı. Çünkü günler ifadesi orada nedir? İsim görevindedir diyoruz. Sınava 40 öğrenci katıldı derken öğrenci burada isim midir? Evet. Kaç öğrenci? 40 öğrenci sayı sıfatıdır ve sayı sıfatı belirtme sıfatının bir alt maddesi. Hemen aslında yan tarafta görüyorsunuz. Şunlar belirtme sıfatlarıdır canlar. Hangi yürek dayanır bu acıya derken hangi acı? Bu acı işaret sıfatı. Hangi yürek, hangi soru sözcüğü yürek isminin önüne geldiği için soru sıfatıdır. Şu adam da gelmedi hala derken şu adam derken gene işaret sıfatıdır. İlki niteleme sıfatıydı, diğerleri belirtme sıfatları ama şu kavram şu an için önemli değil. Burada amacım örneklerdeki sıfatları görmenizdi. Çekim eki alamazlar, alırlarsa adlaşır ve adlaşmış sıfat olurlar. Yani neymiş? Sıfatlar çekim eki alamaz arkadaşlar. Peki yapım eki alabilir mi? Hocam alabilir. Nereden anladınız? Hemen ilk örnekte var. Nasıl günler, güneşli günler derken şuradaki l-li'nin bir yapım eki olduğunu görüyorsunuz canlar. Hatta güneş sözcüğü günden güneş olmuş. Orada iki tane yapım eki olduğunu da söyleyebiliriz. Çekim eki alamazlar dedik. Alırsa adlaşır. Soğuklar bir süre daha devam edecekmiş derken dikkat. Buradaki soğuktan kasıt ne? Soğuk havalar mıdır? Evet. Burada hava ismi düşürülmüş ve soğuk sıfatı larlar çekim ekini alarak adlaşmış. O yüzden soğuklar burada adlaşmış sıfat olarak kullanılmıştır diyoruz. Yeşiller giymiş üzerine derken yeşil elbise olsun mu? Olsun, hadi bakalım.
Elbise burada isim, isim düşürüldü. İsim düşürüldüğüne göre arkadaşlar nedir? Oradaki yeşiller ifadesi adlaşmış sıfattır diyoruz. Sıfatlar iyelik eki alabilir canlar. Güzelim çiçekler solmuştu derken güzel güzelim. Şimdi şunun önüne benim güzelim diyebiliyor muyum? Benim güzelim diyebilirim. Dolayısıyla şuradaki ım im iyelik kaçıncı kişidir? İyelik birinci tekil kişidir. Tekrar söylüyorum. Tabii ki arkadaşlar sıfatlar iyelik eki alabilir. Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması olduğunu unutmayın. Çünkü bazı sorularda kaç tane sıfat tamlaması vardır diye soruyor. Kaç tane sıfat varsa o kadar da sıfat tamlaması vardır. Siyah maske, nasıl maske? Siyah maske, bu bir sıfat tamlaması. Kırmızı güller, nasıl güller? Kırmızı güller, bu da bir sıfat tamlaması. Siyah ve kırmızı burada sıfattır. Kaç tane sıfat varsa o kadar sıfat tamlaması vardır diyoruz canlarım. Şimdi sıfat çeşitlerine bakıyorsunuz. Sıfat çeşitlerini ikiye ayırıyorum ben. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları. Şimdi bu iki ana başlığımız. Şimdi bazen soru karşımıza şöyle geliyor. Hem niteleme hem belirtme sıfatı vardır diyor. Niteleme sıfatını kolay buluyorsunuz. Neden? Çünkü nitelemenin nesinden nasıl sorusu aklınıza geliyor. Şu nitelemenin nesi, nasılın nesi. Nasılı sorduk, tamam. Ama diğerinde mesela sayı sıfatını görüyorsunuz. Sayı sıfatının belirtme sıfatının bir alt kolu olduğunu unutmayın. Ya da işaret sıfatı, gösterme sıfatları. Sayı sıfatını kendi içerisinde biz dörde ayırıyoruz. Asıl sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı, kesir sayı sıfatı ve üleştirme sayı sıfatı olmak üzere. Bunun dışında belgisiz sıfatlar ve soru sıfatları vardır. Şurada gördüğünüz bütün başlıklar bizi belirtme sıfatlarına götürecektir diyoruz. Tabii ki bunları bilmemiz yetmiyor. Şunları da bilelim. Ünvan sıfatları, pekiştirme sıfatları, küçültme sıfatları, adlaşmış sıfat ve sıfatın yapısı. Şu yukarıdaki başlıkların yanında bunları da öğrendiğimizde sıfatlar konusunu pekiştirmiş ve bitirmiş oluruz diyorum canlar. Şimdi niteleme sıfatlarına bakıyorsunuz. Nedir niteleme sıfatları? Nitelemenin nesinden nasılın nesi aklınıza gelsin. Niteleme sıfatlarını bulmak için isme sorulan nasıl sorusuna cevap verir. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, isimlerin renklerini, biçimlerini, durumlarını bildiren sıfatlardır diyoruz. Uzun uzun paragraflar daha kolay çözülür. Nasıl paragraf? Uzun uzun paragraf. Buradaki uzun uzun arkadaşlar paragraf isim miydi? Evet. İsme sorduğum nasıl sorusuna yanıt verdiği için niteleme sıfatıdır. Soru karşınıza şöyle gelebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme niteleme sıfatı olarak kullanılmıştır? Ya da ikileme sıfat olarak kullanılmıştır gibi bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Burada olduğu gibi uzun uzun ifadesi nedir? Niteleme sıfatıdır ve ikileme niteleme sıfatı olarak kullanılmıştır diyoruz. Yeşil ördek gibi daldım göle derken ördek burada nedir arkadaşlar? İsim. Nasıl ördek? Yeşil ördek. Ördeğin neyini bildirdi? Rengini bildirdi. Dolayısıyla şuradaki yeşil ifadesi niteleme sıfatı. Kare masanın etrafında toplandılar. Masa burada isim.
Nasıl masa? Kare masa. Nasıl masa? Kare masa. Dolayısıyla burada da masanın neyini bildirdi? Biçimini bildirdi. Niteleme sıfatı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir soru karşınıza gelmez de işte biçimini mi bildirdi, rengini mi bildirdi? Böyle bir şeyle karşılaşmazsınız ama yine de mutlaka konuyu doğru anlamanız için temelin sağlam olması gerekiyor biliyorsunuz ki. Şimdi canlar bir dikkatimiz var burada. Birden fazla sıfat bir ismi niteleyebilir. Yani şöyle düşünün. Sıfat, ondan sonra sıfat, ondan sonra sıfat, hop bir isim. Bir isim demeyelim de isim diyelim. Tamam mı? Mesela ne olabilir? Ne diyebiliriz? Genç, güzel, bir kadın diyorsunuz. Kadın isim midir? İsimdir. Nasıl kadın? Genç, güzel ve bir kadın. Gördüğünüz gibi genç, güzel bir ifadeleri sıfattır ve 3 tane sıfat aldı kadın ismi. Böyle bir şeyle karşılaşmanız mümkün. Evet, Tuğkan mavi gözlü, sarı saçlı, yakışıklı bir gençti. Gençti benim ismim. Bir gençti. Tamam mı? Belgisizlik bildiriyor bakın. Bir genç, iki genç, üç gençten bahsetmiyor. Bir genç dediği için arkadaşlar burada ne anlamı kattı? X bir genç anlamında. Yakışıklı niteleme sıfatı, sarı saçlı niteleme sıfatı, mavi gözlü niteleme sıfatı gördüğünüz gibi genç sözcüğü 4 tane sıfat aldı diyoruz. Niteleme sıfatı bu şekilde kolay. İsme nasıl sorusunu bulup sorup buluyoruz. Geldik belirtme sıfatına. Arkadaşlar belirtme sıfatları az önce tabloda gördük. Bir sürü alt başlığı var. İşaret ya da gösterme sıfatı isimleri işaret yoluyla belirten sıfatlardır. Bu, şu, hatta şöyle çizelim mi? Bu, şu, o, öteki, beriki, öbür, öyle, şöyle, oradaki, buradaki, böyle, diğer ifadeleri nedir bizim için? İşaret sıfatıdır. Hangi sorusuna yanıt verir? Bu bahaneleri çok duyduk. Hangi bahane? Bu bahane. Bahane bakın burada isim. İsme hangi sorusunu soruyorum? Hangi bahane? Bu bahane. Bakın işaret ediyor değil mi? İşaret ettiği için bu benim için ne olacaktır? İşaret sıfatı olacaktır. Şu adamı bir yerden hatırlıyorum. Bakın adam burada isim. Hangi adam? Şu adam. Bakın gösteriyorsunuz şu adam diyorsunuz. O bizim için işaret sıfatı olur şu şekilde. Öteki daireye bakıp karar verelim. Daire isim. Hangi daire? Öteki daire. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da işaret sıfatıdır. Bir daha böyle kelimeler kullanma. Öyle kelimeler. Hangi kelimeler? Öyle kelimeler. Şuradaki mağazaya girelim mi? Hangi mağaza? Şuradaki mağaza. Bu soruyu diğer öğrencilere de soralım. Hangi soru?
Bakın hangi soru bu soru, hangi öğrenci diğer öğrenci derken burada da iki tane arkadaşlar neyi gördük? İşaret sıfatını gördük diyoruz. Aşağıdaki örneklerde şunu ve öteki sözcükleri işaret sıfatı değildir. Çünkü ismin önüne gelmemişler. Bu sözcükler işaret zamiridir. Zamirlerde daha detaylı anlatacağım ama bunu da bilin arkadaşlar. Şunu bir yerden hatırlıyorum derken buradaki şunu kim olmuş olsun? Adam olmuş olsun ama buradaki şunu ifadesi adam isminin yerini tutmuş. İsmin yerini tuttuğu için de bu bizim için ne olacaktır? Zamir olacaktır. Dikkat. Ötekine bakıp karar verelim derken öteki ne? Öteki ne olabilir? Mesela öteki elbise olabilir. Buradaki ötekine ifadesi elbise isminin yerini tuttuğu için zamirdir. Burada aklınıza şey takılmış olabilir. Hocam bu zamir değil de adlaşmış sıfat olmaz mıydı dediğinizi duyuyorum. Adlaşmış sıfat olabilmesi için niteleme sıfatının arkadaşlar isminin düşürülmesi gerekiyor ve niteleme sıfatı adlaşır. Burada belgisizlik bildiren ya da işaret bildiren sözcükler adlaşmaz. Bunlar ancak ek alırsa zamir olarak kullanılır diyoruz. Devam ediyorum bakalım. Sözcük türlerini bulurken noktalama işaretlerine dikkat etmeliyiz. Çünkü bu sayede zamir ve sıfatı birbirinden ayırabiliriz. Bu adam değil. Bu dedi. Buradaki bu bir adamı kastetmiş olsun. Ama bu diyor, işaret ediyor. Adam ismini kullanmadı. Bu adam değil. Mesela diyorum ki bu kalem değil. Bu kalem demiyorum. Bu kalemi bana ver demiyorum. Bu kalem değil diyorum gördüğünüz gibi. Yani şurada virgül olmuş olması bu sözcüğünü zamir yaparken bu adam değil. Hangi adam? Bu adam. İşte bu ne yaptı? İşaret sıfatı yapmış oldu. Buna dikkat edelim mutlaka. Sayı sıfatlarına bakıyorsunuz. Varlıkları sayı yönüyle belirten sıfatlardır diyoruz canlarım. Asıl sayı sıfatı için kaç sorusunu soruyoruz. Sıra sayı sıfatı kaçıncı, kesir sayı sıfatı kaçta kaç, üleştirme sayı sıfatı kaçar. Bakın elinde bir elma vardı. Kaç elma? Bir elma. Birinci sırada oturuyordu kardeşi. Kaçıncı sıra? Birinci sıra. %55 başarısızlık söz konusu bu sınıfta diyorsunuz. Yüzde kaç başarısızlık ya da kaçta kaç başarısızlık? %55 başarısızlık. Birer çiçek öğretmenine uzattı. Kaçar çiçek? Birer çiçek, gördüğünüz gibi şu tabloyu bilmeniz dahi arkadaşlar sizler için yeterli gelecektir diyoruz. Bir sözcüğüne dikkat etmenizi istiyorum. Uyarıyorum bu konuda sizleri. Bir sözcüğü asıl sayı sıfatı olarak da belgisiz sıfat olarak da kullanılabilir. Bir elma yedim. Sayı sıfatı kaç elma yemiş? Bir sayı sıfatı. Bir gün sen de anlarsın gerçekleri derken buradaki bir x bir günden bahsediyor. Yani bir gün anlarsın, iki gün anlarsın, üç gün anlarsın diyemeyiz. Herhangi anlamını verdi daha doğrusu. Eğer bir yerine herhangi anlamını getirebiliyorsanız orada kesinlikle belgisiz sıfattan bahsedebiliriz canlar.
Evet, devam edelim bakalım. İlk ve son sözcüklerine dikkat etmenizi istiyorum. İlk ve son sözcükleri sayı sıfatıdır. Son sınıfta okuyor kardeşi, sıra sayı sıfatı. İlk kitabım bu benim. Bu da yine sıra sayı sıfatı olacaktır diyoruz. Çünkü kaçıncı sınıf son sınıf, kaçıncı kitap ilk kitap gibi düşünebilirsiniz. O yüzden kaçıncı sorusunu sorduğunuzda zaten net bir şekilde cevap alabiliyorsunuz diyoruz. Üleştirme sayı sıfatlarına bakıyorsunuz. R, R ekleriyle yapılır üleştirme sayı sıfatları. Kaçar sorusuna cevap verir. Pastadan herkes ikişer dilim yedi. Kaçar dilim? İkişer dilim. Üçer daire düştü amcalarıma. Kaçar daire? Üçer daire ifadelerinde gördüğünüz gibi. Şimdi üleştirme sayıları yazıyla yazılır. Buna dikkat edelim. Yedişeri böyle yazamayız ya da bireri böyle yazamayız. Yedişer ve bireri yazıyla yazarız diyoruz. Yazım kurallarında da sanırım buna değinmiştim. Kesir sayı sıfatları isimleri kesir anlamıyla gösterir. Kaçta kaç sorusuna genelde yanıt verir ama biz zaten onun kesir olup olmadığını anlayabiliyoruz. Yarım ekmek döner ve bir tane ayranla kim doyabilir? Yarım ekmek. Yani böyle kaçta kaç gibi değil de biz burada şunu biliyoruz ya hani şu bir bütün, şu şekilde yarım oldu, şöyle yaptığımızda çeyrek oldu gibi işte bütün, yarım, çeyrek kavramlarının tabii ki kesirle alakalı olduğunu bilmemiz gerekiyor bu anlamda. Sınıfta %80 başarı sağlandı. Kaçta kaç başarı? %80 başarı gibi ifadelerinde olduğu gibi. Topluluk sayı sıfatı diye bir kavram karşınıza gelebilir. İkiz villa, üçüz bebekler genelde sıfatın sonunda Z sesi oluyor. Buna da dikkat etmenizde fayda var canlar. Belgisiz sıfatlara bakıyorsunuz. Bir şeyin önüne gelmiş, bir şeyi belirtiyor ama tam olarak neyi belirttiği belli değil. Yani bir belgisizlik söz konusu. Belirttikleri ismin özelliklerini tam olarak veremeyen sıfatlardır. Belirsizlik söz konusudur diyoruz. Her, bir, hiçbir, birkaç, bütün, kimi, bir takım, nice, başka, birçok, az, çok, bazı ve benzeri sözcüklerde olduğu gibi. Hiçbir öğrenci soruyu doğru çözemedi. Bakın şimdi. Öğrenci burada isim mi? Evet, isim. Hiçbir öğrenci, hiçbir ifadesi öğrenci isminin başına geldiği için belgisiz sıfattır. Buna dikkat. Her gün yeni sevdalara tanıklık ediyor bu şehir diyor, değil mi? Birazcık enerjiyi yükseltelim. Gün burada isim, her gün, her burada nedir? Belgisiz sıfattır. Yeni sevda ne peki? Yeni sevda. Hadi bunu siz bulun. Yeni sevda. Bir de bu şehirdeki bu. Arkadaşlar ödeviniz yeni sevdadaki yeninin şöyle yeni sevdadaki yeni sıfatının türü, bir de bu şehir ifadesindeki şöyle bu sözcüğünün türünü, yani sıfat ikisi de ama hangi tür sıfat, bunu yazmanızı istiyorum. Bir gün gelecek o gemi, hangi gemi? O gemi, burada işaret sıfatı var. İşte bir gün ifadesine dikkat. Az önce yukarıdaki uyarımda olduğu gibi buradaki 1, 2 gün, 3 gün, 4 gün gibi bir sayı bildirmiyor. X bir gün ya da herhangi bir gün gelecek. Siz birin yerine herhangi anlamını <clears throat> Herhangi sözcüğünü yazıyorsanız o bizim için arkadaşlar belgisiz sıfattır. Bütün paramı onun için harcadım. Bütün param yine belgisiz sıfat. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Başka renk belgisiz sıfat. Bazı insanlar iyi ki var. İyi ki varsınız canlarım. Yine burada bazı nedir? Bazı insanlar iyi ki var derken buradaki bazı belgisiz sıfattır. Nice adam yok oldu bu yolda derken yani arkadaşlar buradaki nice çok adam yok oldu diyorsunuz. Mesela çok adam ama buradaki çok yerine nice kullanılmış zaten. Çok, nice birbirinin yerine kullanılabilen sözcüklerdir diyoruz. Şimdi devam edelim bakalım. Belgisiz sıfatlar iyelik eki alırsa belgisiz zamir olur. Bazıları iyi ki var. Bakın bazı insanlar iyi ki var dediğinizde sıfat, bazıları iyi ki var dediğinizde artık ne oldu? Zamir oldu. Zamiri de daha detaylı anlatacağım. Hiçbiri soruyu doğru çözemedi derken hiçbir öğrenci dediğinizde oradaki hiçbir sıfat ama hiçbiri dediğinizde gördüğünüz gibi ne oldu? Zamir oldu. Ne zamiri? Belgisiz zamir. Çoğunu çöpe atmak zorunda kaldı derken çoğunu ifadesi zamirdir. Bir de arasındaki ayrıntı şu şekilde: sıfatlar çekim eki alamaz, alırsa adlaşır ama zamirler çekim eki alabilir. Çoğunu, hiçbiri, bazıları ifadelerinde olduğu gibi çekim eki aldıklarını görüyorsunuz canlar. Şimdi soru sıfatlarına bakalım. Varlıkları soru yoluyla belirten sıfatlardır. Formülüm hepsinde aynı. Nasıl, kaç, hangi, ne kadar, kaçıncı, kaçar, ne artı isim eşittir soru sıfatını buldurur bana diyorum. Yani kısacası soru sözcüklerinin ne olması gerekiyor? Bir ismin önüne gelmiş olması gerekiyor. Nasıl bir araba bakmıştınız? Araba isim, nasıl ifadesi araba isminin önüne geldiği için soru sıfatıdır. Kaç öğrenci ödevini yapmadı derken öğrenci isim kaç? Öğrenci isminin önüne geldiği için soru sıfatıdır. Bu bilgiyi hangi kitaptan öğrendin derken kitap isim hangi soru sözcüğü kitap isminin önüne geldiği için soru sıfatıdır. Ne kadar elma yedin? Bakın elma isim, ne kadar ifadesi elma isminin önüne geldiği için soru sıfatıdır. Kaçıncı koltuk size ayrılmıştı? Kaçıncı koltuk gördüğünüz gibi. Yarışmayı kaçar puanla bitirdiniz? Puan burada isim, kaçar ifadesi puan isminin önüne geldiği için soru sıfatı. Daha önce ne iş yapıyordun? İş isim, ne iş ifadesindeki ne bizim için ne olacaktır? Soru sıfatı olacaktır diyorum. İşte sevdiğim sözcüklerden bir tanesi ne sözcüğüne dikkat etmenizi istiyorum canlar. Ne sözcüğü bakın ne getirmiş sana bahçeden? Ne sözcüğü yerine isim getirebiliyorsanız soru zamiridir. Ne getirmiş? Domates. Cevabım bir isim mi? Evet, o zaman soru zamiri. Demek ki buradaki ne ismin yerini tuttu. Hangisi çalışmaya gelmedi? Hangisi Efe? Buradaki hangisi sorusu yerine siz eğer bir isim getirebiliyorsanız soru zamiridir. Çünkü zamirler soru yoluyla da olsa isimlerin yerini tutan sözcüklerdir diyoruz. Yine gene bakın ne sözcüğü bizim için çok önemli arkadaşlar. Evet.
İsmin önüne gelirse sıfat, ismin yerine gelirse zamir, niçin, neden anlamında kullanılırsa zarf olur. Demek ki ne? Nedir arkadaşlar? Sıfat, zamir, zarf olur. Bir tane daha ekliyorum. Ne, ne diye kalıp şeklinde kullanılırsa da ne olacaktır? Tabii ki bağlaç olacaktır diyoruz. Ne kızı verir ne dünürü küstürürdeki ne ne bizim için bir bağlaçtır. Ne tür romanlardan hoşlanıyorsun? Bakın şimdi ne tür roman? Ne roman isminin önüne gelmiş mi? Gelmiş, soru sıfatı. Yurt dışından ne getirmiş sana? Buradaki ne yerine hemen bir isim getirelim mi? Ne getirmiş diyelim? Anahtarlık. Yurt dışından da anahtarlık getirmezsiniz ama anahtarlık diyelim. Buradaki ne soru sözcüğü yerine anahtarlık ismini getirebildim mi? Evet, o zaman soru zamiridir diyoruz. Ne bakıyorsun ters ters? Arkadaşlar ne yerine biz niçin getiriyor muyuz? Getirebiliyor muyuz? Niçin? Neden bakıyorsun ters ters diyebilirim. Dolayısıyla burada da bir neyden bahsedebilirim? Soru zarfından bahsedebilirim diyorum. Umarım anlıyoruzdur ve umarım her şey yolunda gidiyordur canlarım. Şimdi ünvan sıfatlarına bakıyoruz. Hemen bir uyarmak istiyorum sizleri. Her videoda söylüyorum vakti geldikçe. Ünvan değildir, güncellenmiş haliyle ünvandır. Buna da dikkat edelim. İnsanların rütbesini, lakabını ya da sosyal durumunu bildiren sözcüklerdir. İsimle beraber kullanılırsa ünvan sıfatı olur diyoruz. Ünvan sıfatları isimden önce de sonra da gelebilir. Bir dikkatle hemen söyledik biz bunu. Gazi Mustafa Kemal, Ümit Bey, Sevda Hanım, Yüzbaşı Ramazan, Eymen Dayı, Kel Mahmut ve benzeri sözcüklerinde gördüğünüz gibi bazı ünvanlar isimlerin başına gelmiş, bazı ünvanlar isimlerin sonuna gelmiş. Her türlü bizler için ünvan sıfatıdır diyoruz. Ünvan sıfatları büyük harfle yazılır. Ercan Bey, Sultan Hanım'da olduğu gibi, buradaki örneklerde olduğu gibi nasıl yazılacaktır arkadaşlar? Tabii ki büyük harfle yazılacaktır diyoruz. Sıfatlarda pekiştirmeye bakalım. Sıfatlarda pekiştirme çeşitli yollarla yapılır. Birinci yola bakıyoruz. Pekiştirilecek sözcüğün ilk ünlüye kadar olan kısmı alınır. PRSM, prasam şeklinde kodluyoruz arkadaşlar. Harflerinden uygun olanı getirilir. Sarı sapsarı, beyaz bembeyaz, temiz tertemiz, katı kas katı. Şuradaki harfleri gördüğünüz gibi araya bunlar getirildi ve ne yapıldı arkadaşlar? Tabii ki sıfatlarda pekiştirme yapıldı diyoruz. Evet, PRSM yani prasam olarak kodluyorum ben bunu. Harflerinden sonra EA harflerinin getirilmesiyle oluşabilir. Ünlü türemesi de gerçekleşmiş olur arkadaşlar. Sağlam, sap sağlam demiyoruz da sapa sağlam diyoruz gördüğünüz gibi. Yalnız yapa yalnız değil de yap yalnız değil de yapayalnız. Çevre çepçevre değil çepeçevre. Düz düpdüz değil düpe düz örneklerinde olduğu gibi araya birer ünlü getirdik. Bu aynı zamanda nedir arkadaşlar? Ünlü türemesidir diyoruz. İkilemelerle pekiştirme yapılabilir. Kara kara düşünceler, uzun uzun ağaçlar. Gördüğünüz gibi ikileme niteleme sıfatı olarak kullanıldı. M sonra 2 ile pekiştirme yapılabilir. Hoş mu hoş bir koku, geniş mi geniş bir ev örneklerinde olduğu gibi.
Sıfatlarda küçültmeye bakıyorsunuz. Sıfatlarda küçültme cik, c, cek, imsi, imtrak, su ekleriyle yapılır. Yeşilimsi örtü. Yeşilimsi örtü çok yeşil örtü anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yeşile çalar örtü demek. Sarımtırak kazak, sarıya yakın, sarıya çalar. Sarıya yakın demek gördüğünüz gibi. Çocuksu surat, böyle bebeksi çocuksu. Yani kocaman değil de büyük bebeğin suratına yakın. Ufacık eller, küçük el demek. Derince yara, çok derin değil, derine yakın yara demek. Büyüyecek salon değil derken çok büyük salon değil, devasa değil. Büyüğe yakın, yani küçüğün büyüğü, büyüğün küçüğü gibi, orta gibi bir anlama geliyor diyoruz canlar. Küçültme sıfatı ve küçültme ismini karıştırmıyoruz. Dikkat! Şu tepeciğin arkasındaydı evleri derken tepecik ifadesi küçültme ismi. Minicik elleriyle hamur açıyordu derken nasıl eller? Minicik eller. Minicik ifadesi el isminin önüne geldiği için küçültme sıfatıdır. Yani cık cık ekini alan sözcük ismin önüne gelirse sıfat, ismin kendisi olursa zaten nedir? Küçültme ismidir diyoruz. Adlaşmış sıfata bakıyorsunuz. Önemli. Niteleme sıfatlarının kurduğu sıfat tamlamalarında isim düşürülür ve sıfat ismin yerini tutar. Bakın. Sıfat ismin yerini tutar. Biz buna adlaşmış sıfat deriz. Genç hızla yanıma yaklaştı derken buradaki gençten kasıt ne? Genç kız. Burada arkadaşlar kız ismi şöyle şöyle yazalım mı? Bir sıfat var elimde. Bir de isim var. Genç kız derken kız isim, genç sıfat. Öyle bir şey yapıyorum ki arkadaşlar. İsmi düşürüyorum ve sıfata ne yapıyorum? İsim görevi yüklüyorum. Genç hızla yanıma yaklaştı. Adlaşmış sıfat. Mavi sevmediğim bir renktir. Bakın renk ismi düşürüldü. Şurada hayal edin rengi. Ve mavi ifadesi adlaştı. Yaşlı hemşireyi yanına çağırdı derken yaşlı kadın, ama kadın ismi düşürüldü. Yaşlı burada adlaştı. Genç kıza yalvarıyordu sokak ortasında derken genç adam. Buradaki arkadaşlar genç adlaşmış sıfat olmuş oldu diyoruz. Sıfat durumundaki sözcük çekim eki alabilir. Böylelikle adlaşır dedik zaten. Yoksullara yardım etmeyi severdi derken yoksul insanları kastediyor. Kirlileri şuraya ayır derken kirli kıyafeti kastediyor. Ama buradaki insan ve kıyafet ismi düşürüldüğü için önündeki sıfat adlaştı diyoruz. Sıfatların yapısına bakıyorsunuz şu şekilde arkadaşlar. Basit sıfat yapım eki almamış ve tek sözcükten oluşmuş sıfatlardır. Mor ışıktaki mor, 3 kişideki 3, şu adam, şu güzel araba, güzel. Buradaki sıfatlar herhangi bir yapım eki almadı ve tek sözcükten oluştuğu için basit sıfattır. Dikkat! Sıfatlar genellikle çekim eki almazlar. Alırlarsa adlaşır. Yukarıda hemen adlaşmış sıfatta örneğini verdik zaten. Devam ediyoruz bakalım. Aşağıdaki örneklerde sıfat yapım eki almıştır. Güzelim araba pert oldu derken arkadaşlar nasıl araba? Güzelim araba. Buradaki ım im nedir? Tabii ki yapım ekidir. Babamsız bir gün düşünemiyorum derken buradaki sız siz arkadaşlar yapım ekidir. Bu şekilde sıfatlar yapım eki alabiliyor. Ya da şöyle Neşeli günler diyorum. Nasıl günler? Neşeli günler diyorum. Buradaki l, li yapım ekidir. Gördüğünüz gibi sıfatlar yapım eki alabilir ama çekim eki alamaz. Çekim eki alırsa adlaşır. Türemiş sıfata bakıyorsunuz. Yapım eki almış ve tek sözcükten oluşmuş sıfatlardır. Susuz yaz, sızsiz yapım eki. Geçen yıl en an sıfat fiildir. Fiilimsilerin bir yapım eki olduğunu unutmuyoruz. Evcil kuş, gergin ortam, germekten gergin. Bozuk süt, bozmaktan bozuk. Üçüncü araç, ince ince bir yapım ekidir. Beşer kalem, er ar yapım ekidir. Üçlük atış, lık lik yapım ekidir. İşte yapım eki aldığı için sıfatımız türemiş sıfatı elde etmiş olduk diyoruz canlar. Birleşik sıfatlara bakıyorsunuz. Anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlar. Birleşik sıfatlar sıfatların yapısında önemli iki önemli başlıkta inceleyeceğiz. Anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlar. Şimdi iki sözcüğün bir araya gelerek tek bir kavramı karşılamasıyla oluşan sıfatlara denir. Alçak gönüllü bir insan olarak tanıdım. Nasıl insan? Alçak gönüllü insan. Alçak ve gönüllü iki tane sözcüğün birleşiminden oluşan bir sıfat oldu. Kavun içi gömleğimi sabah kardeşim giymiş derken kavun içi. Burada sıfat gördüğünüz gibi iki sözcükten oluştuğu için zaten birleşik sıfat oldu. Kağıtta anlamsız bir takım yazılar vardı. Bir takım ifadesi gene nedir arkadaşlar? Anlamca kaynaşmış birleşik sıfattır. Açık göz çocuk, oyun bozan insan, çöp çatan kadın, vurdum duymaz çocuk birçok hikaye ifadesinde gördüğünüz gibi sıfat iki tane sözcüğün oluşumundan oluştuğu için ben bunu anlamca kaynaşmış birleşik sıfat derim canlar. Şimdi bir de ne vardır bakın? Kurallı birleşik sıfat vardır. Kurallı birleşik sıfat da biçimsel olarak ayrı yazılmalarına rağmen belli bir kurala bağlı olarak oluşan sıfatlara denir. İki maddesi var. Bu iki madde bizim için önemli. Birinci madde sıfat tamlamasının sıfat ve ismi yer değiştirir. İsim ek alır ve başka bir ismi niteler. Güzel yazı ifadesi sıfat tamlaması mı? Evet. Öyle bir şey yapın ki güzel yazı sıfat tamlamasını yerini değiştirin. Bir ek getirin ve başka bir ismin sıfatı yapın. Yazısı güzel. Bakın güzel yazı, yazısı güzel, yer değiştirdim. Yazısı güzel öğretmen dedim. Gördünüz mü? Kurallı birleşik sıfat. Açık kapı sıfat tamlamasıdır. Ne yapıyorum kuralım gereği? Yer değiştiriyorum, ek getiriyorum ve başka bir ismin önüne getiriyorum. Kapısı açık ev. Gördük mü? Kırık kol sıfat tamlaması, kolu kırık makine. Geniş bahçe sıfat tamlaması, bahçesi geniş ev. Kırık cam sıfat tamlaması, camı kırık sınıf. Bozuk yol sıfat tamlaması, yolu bozuk köy ifadelerinde olduğu gibi bakın kuralım ne? Sıfat ve ismi yer değiştiriyorum arkadaşlar. İsme ek getiriyorum ve başka bir ismin önüne sıfat tamlaması olarak getiriyorum diyorum. Şimdi sıfat tamlamasına ek getirilir. L, sızlık ekleri getirilir ve başka bir ismi niteler. Buna dikkat edelim.
3 gün derken 3 günlük dünya. 5 para derken 5 parasız adam. 40 yıl derken 40 yıllık dost. 100 lira derken 100 liralık telefon örneklerinde olduğu gibi deri ceket derken arkadaşlar deri ceketli kadın ifadelerinde olduğu gibi diyorum. Yani kurallı birleşik sıfatlar da bu şekilde olacaktır diyorum. Ve videomun da sonuna geldim. Canlarım, kitabımız önümüzde. Defter niyetine kitabımızı kullanmayı unutmuyoruz. Herkes umarım temin etmiştir ve umarım çok güzel faydalanıyorsunuzdur. Aslında öğrenci olsaydım gerçekten içimi açıyor. Çünkü ben olabildiğince özet halinde, daha doğrusu özet halinde demem yanlış olur ama örnekleri böyle boşluklar bırakarak daha şekilli vermeye çalıştım. Ama bu anlamda dediğim gibi sizlerin yorumu benim için her zaman kıymetli. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz kısımları mutlaka alta yorum olarak yapınız. Kendinize iyi bakın. Yolunuz çiçekli bahçelere çıksın diyorum. Hoşça kalın.